Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Türk parasındaki sıfırları nasıl attıysak Shiba Coin'deki sıfırları atma dileğiyle herkese selamünaleyküm. Biliyorsunuz ki dostlarım her videomda yüzümü gösteriyordum. Hani e, bir yüzüm vardı, bir de ekran vardı. Her zaman böyle çekmiştik videoları. Şu an dostlarım yüzüm yok. O yüzden e, taşınıyorum. Yani e, daha güzel sizin için aslında daha güzel videoları çekmek için, mesela arka planın daha güzel olması için e, taşınıyorum dostlarım. Yakın zamanda daha güzel içerikler olacak. Daha güzel e, şeyler olacak. E, bugünlük böyle olsun dostlarım. Şimdi şöyle bir haberimiz var eToro ile ilgili. Şimdi iki nokta dört milyarlık bir para girişi olmuş. Yani boğalar S H I B ile koşuyor aslında. Çünkü dostlarım Webal, Robinhood, Coinbase bunlara yakın zamanda böyle girdiğimiz zaman bu piyasa değerimizin aslında daha fazla arttığını göreceğiz. O sabırsız olan arkadaşlar ya da almayan arkadaşlar yorumlarda hala böyle kötü yorumlar yapabilirler. Mesela onlara kanmayın arkadaşlar. Ben yakın zamanda S H I B ile ilgili daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Mesela temsilcileriyle falan konuşuyoruz. Yani onlar da S H I B ile ilgili çok güzel şeyler düşünüyor. Daha farklı insanlar düşünüyor. Mesela demiştim ya, C E O yardımcıları falan var hani mesela S H I B ile ilgili. Hani öyle konuşan arkadaşlar var mesela Twitter'ı yöneten her mesela çok yöneticileri var. Onlardan birileriyle ben konuşuyorum mesela arkadaşlar. Yabancı değil bildiğim için. Gerçekten de çok güzel şeyler düşünüyor arkadaşlar. Hani bu kötü yorum yapanlara İnanın inanmayın arkadaşlar. Hani ben mesela elimde o kadar Shiba coin var. Hani neden böyle şey kötü şeyler yapayım? Yani benim bir kazancım yok, şeyim de yok arkadaşlar. Sadece burada güzel haberler yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, biliyorum boş bir şey. Çünkü boş insanların böyle dile getirmemiz iyi bir şey değil. Her neyse arkadaşlar, S H I B gerçekten de boğayla koşuyor artık. Şimdi N F T işlemleriyle ne demiştik arkadaşlar? Bir yakım işlemi olacak. Şimdi e, yüz tane S H I B böyle gözüküyor. <clears throat> Beni neşelendiren S H I B Army'deki her üyeye teşekkür ederim ve satın alan herkese teşekkür ederim. Şimdi yüz tanesi bitti, dokuz yüz tanesi kaldı arkadaşlar. Yani şu sembolleri görebiliyoruz. Şurada mesela bir tane sembol var. O sembolün ne anlama geldiğini ve bizi nedenli zamanla böyle yükselteceğini, her e, N F T şeyinin mesela nedenli ne anlama geldiğini bahsedeceğiz dostlarım. Ama inanın e, bir de şöyle bir şey var. Her belli bir zamanda N F T işlemleri yapılacak. Yani olduğu zaman mesela N F T şeyleri, yani belli bir zamanda yakım işlemi olacak. Mesela Ryosuke'de yakından bahsedersem dostlarım, Ryosuke'de yüzde ikilik elinizde olduğu zaman yüzde biri yakım işlemi oluyor. Mesela arzın düşmesi de ilk S H I B'le mesela olabiliyor arkadaşlar. Mesela elli milyon X S H I B'iniz varsa elli milyon da bu yakım olmasına sebep oluyor dostlarım. Aslında swap işlemleriyle birlikte e, çok güzel işlemlerin olduğunu buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Hani hemen olmayacak bu işlemler. Çünkü Pancake'de aynı şekilde, diğer e, swap işlemleri de aynı şekilde hemen olmadı. Önce bir e, kertin işlemleriyle geçti. Ondan sonra e, imzalar, güvenlik aşamaları falan bir yıl içinde oluyor arkadaşlar. Hani şu an mesela swap biz işlemleri ne demiştik? Swap olunca güzel şeyler olacak.
Bunu herkes dedi zaten. Okey. Ben de dedim arkadaşlar, doğru. Ama ben e, bunu bilerek dedim. Onlar herkesin yorumlarıyla birlikte dedi ama mesela bakın swap işlemi bir yıl sonra olacak. Mesela Shibarium biz, bizim Skynet, Shibarium bunlar bizim e, kendi merkeziyetimi kurmamız için e, yapıldı. Mesela Bitcoin arkadaşlar kendi blockchain'i, mesela altcoin'leri var ya, aslında e, Shiba, Shiba'nın da arkadaşlar kendi bir merkeziyeti var. Mesela şöyle sayacak olursak arkadaşlar Bone, Liz, Ryoshi ve daha fazla da eklenecek. Bunlar olduğu zaman arkadaşlar e, daha farklı şeyler olacak. Şimdi mesela yeni borsaya girecek. Mesela Coinbase'e girecek, Lisk girecek. Bone de diğer borsalara girecek. O da mesela e, Coinbase'e girecek. Yani bunlar olduğu zaman arkadaşlar daha farklı şeyler olacak dediğim gibi. Pozitif S H I B sahipleri nerede? Aşağıdaki yorumlara bakın. Dostlarım onlar da satın alın ve bekleyin diyor. Hani bizim aslında sadece burada sabretmemiz gerektiğini anlayabiliriz. İnanın sabreden insanların e, böyle neyi kaybettiğini mesela göremeyiz arkadaşlar. Çünkü sabreden insan her zaman kazanıyor arkadaşlar. Bu piyasa öyle bir şey ki hani ne olacağı hiç belli değil. Hani seni nereye götürecek, ne yapacağı hiç belli değil. Mesela en düşük mesela bir mesela bir coin düşün arkadaşlar. Mesela bir yükselenlerde bir e, popülaritede görebiliriz. Çünkü hiçbir coin'in ne olacağı hiç belli değil. Mesela Shiba Coin'in bu kadar popüler olması arkadaşlar, mesela diğer borsalara, diğer her şeye aslında güven veriyor. Büyük iş adamları, küçük iş adamları, yani herkese bir güveni veriyor arkadaşlar. Yani demem o ki sabredin arkadaşlar, güzel şeyler illaki olacak. Mesela Satoshi Kusama da şöyle bir şeyden bahsetmiş. Mesela demiş ki hani o kadar e, coinler yükseliyor, Bitcoin olmuş elli bandında, hala neden yükselmiyor gibisinden bir özür dilemiş aslında. Yani yakın zamanda hani beklenilen bir şeyler var, onlardan da bahsedeceğiz. Yani bunlar olduğu zaman da aslında hani Shiba'nın bizi daha güzel şeyler beklediğini yani görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Satoshi Kusama görevi hazır. Şimdi aslında bugünden itibaren başlayabiliriz arkadaşlar. Her şeyin bir günü var arkadaşlar. Yani ben e, <clears throat> yani beklememiz tarafındayım arkadaşlar. Mesela ben ne demiştim? bir milyarı swap işleminde, bir nokta sekizi de stake işleminde. Yani Binance'ın stake işleminde. Şimdi sorulara cevap vermeyin, toplantılardayım, yetişmeye çalışıyorum ve bir şeyleri sonuçlandırıyorum. Lütfen göz kulak olun. S H I B token ayrıntılar ve güncellemeler için <clears throat> sadece burada olduğumu ve yani bileme taşını buruna soktuğunu bil. Yani şöyle bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Daha önce dediğim gibi. Yani e, şey Bitcoin yükseldi ya. Hani bizim Shiba'mız da aynı seviyelerinde kaldı. Dostlarım benim dediğim, bakın şöyle bir şey olursa mesela dokuz yüz seksen dokuz bandında, yani onu geçtim. Şu an mesela dokuz yüz elli beşi falan gördüğümüz zaman, orada bir çizik attığımız zaman zaten o seviye geliyor. Yani alt bandına geliyor. O bandı mesela geçtiği zaman dokuz yüz elli beş, ondan sonra dokuz yüz seksen dokuza gelecek. Ya ondan sonra böyle bir sıfır atma garantisini yani o bantta veriyor dostlarım. Yani analizler de aslında Hani belli ediyor kendini, neyin ne olduğunu, neyin ne, yani nereye gideceğini. Mesela şu an o bandı mesela e, sekiz yüz altını mesela e, kırmıştık ya dostlarım. Hani zorla kırıldı. Mesela şu an yedi yüz elliyi kırarsak o seviyelere tekrardan geleceğiz, dokuz yüz seviyelerine. Ama şöyle bir mesela Shiba Inu S H I B boğaları kontrolü kaybederken daha fazla kayıp için hazırlanıyor. Şimdi Shiba Inu fiyat kritik bir destek direnç çizgisinin altına düştükten sonra yirmi dört Ağustos'tan bu yana yüzde on biri üzerinde düştü. Şimdi Shiba Inu fiyat ivme kaybetti dostlarım. Şimdi Shiba Inu fiyatı dört saatlik grafikte yatırımcıları şimdi yön niteliğiyle karşılaştıran simetrik bir üçgen paneli sundu. Şöyle arkadaşlar şuna bakacak olursak mesela bununla birlikte düşüş hedefi gerçekleştirmeden önce S H I B ayrıca yani altı sıfır yedi yüz elli dokuz dolardan yüzde elli finansi düzeltme sayesinde destek için çabalıyor. Arkadaşlar şurada mesela direnç noktasını görebiliyoruz ya, hani şu an yedi yüzlerde mesela kalması, mesela şu seviyeyi tekrardan böyle hani şuraları falan görse en azından, dediğim gibi bakın şurada bir hani bir çizgi var. Hani oraları kırsa tekrardan hani bu seviyelere geleceği aşikar arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu seviyelere de gelirsek hani buraları göreceğiz. Mesela dokuz yüz seksen dokuz bandı da hemen hemen şurası. Dediğim gibi oraları kırarsak arkadaşlar yani bir sıfır atacağımız anlamına geliyor. Şimdi şöyle bir e, Shiba Inu fiyatı için kilitlenen desteğe bakalım arkadaşlar. Şimdi bu geri döndü. Yani bugünden itibaren bir geri dönüşü ben bekliyorum arkadaşlar. Şimdi S H I B henüz ormandan çıkmadı. Çünkü yani bir yeşilliğini daha korumadı arkadaşlar. Şimdi o yeşilliğe nasıl bakacağız? Şimdi bu cumartesi şimdiye kadar kripto piyasasında görülen durgun performansın ortasında Shiba Inu ticaret topluluğu arasında artan endişeler arasında aşağı yönlü risklere maruz kalmaya devam ediyor dostlarım. Şimdi şöyle bir S H I B bir sonraki düşüşten önce yani bekleme süresi tanıyor. Yani o bekleme süresi arkadaşlar bizi nedenle nereye götürecek? Şimdi boğa dönüşü var. Şimdi günlük grafikte görüldüğü gibi dostlarım, yani cuma günkü toparlanmada mesela S H I B fiyatının bu hafta başında simetrik bir üçgen kırılımı ortasında ardından geldi. Şimdi dostlarım haftalık kapanışını yap-, haftalık kapanışını yaptığı için yani aslında bir düzeltme yaptı. yüzde beşlik, yüzde onluk bir geri dönüş sağladı. Şimdi bunu yaparken de S H I B fiyatı elli günlük hareketli ortalamayı yani altı sıfır yedi yüz yirmi dolardan yeniden yakaladı. Ayrıca boğalar kontrolü genişletti ve kısa süreliğine yüz geri aldı. Yani ancak ikisinin üzerinde hayatta kalmadı. Yani ayakta kalması arkadaşlar şu direnci gördüğümüz zaman mesela hani tekrardan o seviyelere geleceğimiz anlamına geliyor dostlarım. Mesela, e, dediğimiz gibi direnç noktaları bizim için çok önemli dostlarım. Onlardan da bahsedeceğiz ama önce bizim bir aşamalarımız vardı. Onlara tek tek bir bakalım. Şimdi önce Bitcoin arkadaşlar bir güzel seviyelere gelecek. Bakın e, onu da geçtim bu arkadaşlar. dokuz yüz seksen dokuz bandına gelmeden olmuyor. Ama Ethereum'un da bu denli aslında bize bir katkıları var. Şimdi aşama aşama gidelim. Önce Bitcoin, Ethereum, sonra Shiba Coin hakkında tekrardan konuşma yapacağız. Ama Bollinger bandında yaratıcısı B T C fiyatı elli bin doların altında mücadele ederken Bitcoin boğaları uyardı. Şöyle bir arkadaşlar bakın şuraya uzatacağım. Siz de isterseniz beni dinleyin. Çünkü burası çok önemli.
Şimdi Bitcoin fiyatları yirmi Temmuz'da otuz bin doların altına düştükten sonra yüzde altmıştan fazla toparlanarak kırk yedi bin dört yüz seksen altı dolara yükseldi ve boğa piyasasının yüz bin dolara doğru uzatılması beklentileri tetikledi. Ancak finansal analiz alanının ünlü bir katkıda bulunan John, yatırımcılar mevcut fiyatlarla kıyaslama kripto para birimi satın almaktan kaçınmalıdır. Şimdi Bollinger salı tweetinde yatırımcılar Bitcoin karlarını güvence altına alabildiklerini veya potansiyel B T C U S D paritesi düşüş risklerini dengelemek için başka bir yerde bir hedge pozisyonu etti. Şimdi dostlarım Bollinger bandında böyle söylemesi ve Bitcoin'in kırk bir bandına tekrardan düşebilir mi? Açıklamalar Bitcoin'in üç ayın en yüksek seviyesi olan elli bin dolara geri aldıktan sonra bir erken kripto para birimi yüzde altı nokta yetmiş düşerek kırk yedi bin nokta yüz yirmi iki dolara tekrardan böyle geri dönüşlere arkadaşlar aslında güçlü bir düşüş varlığına işaret ediyor. Dediğimiz gibi bu bantta da arkadaşlar hani mesela çizgi çekmiş ya dostlarım. Hani tekrardan o seviyelere gelirse bir geri düzeltme yapacağı anlamına geliyor aslında bu. Tekrardan mesela elli bin bandına geleceğini, e, söyleniyor. Çünkü arkadaşlar mesela otuz bandına, mesela otuz beş kırk bandına gelirse yani Bitcoin aslında puan düşecek. Yani bu Bitcoin açısından aslında kötü bir şey. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Shiba Coin'in daha sıfır nokta sıfır bir dolar olmadan kanala abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da açabilirsiniz ve Shiba Coin ile ilgili daha fazla videolarımız var. Ödeme yöntemleri var. Onlara da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.